Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoda karşınızdayız. Bu videomuzun konusu vaillant vuw sıcak su çalışmıyor. Bu hafta bunu işleyeceğiz, bunu konuşacağız, bunu tartışacağız. Videoya geçmeden önce her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz abi? Size zahmet bir abone, bir beğeni çakıyorsunuz. Hız kesmeden konuya geçiyoruz. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, Murat abimizin evine geldik. Siz tanımazsınız, ben tanırım. Tanımayın da zaten. Gerek de yok. Canı sağ olsun. O videoyu izliyor ya, o yüzden sektiriyorum ona. Hani siz de oradan bizi ön yargılamayın. Yaklaş abi şöyle. Cihazımız vaillant vuw analog. Sıcak su çalışmıyor dedi. Şimdi ben işleme geçiyorum. İşleme geçerken her zaman olduğu gibi ne yaptık abi? Bak suyu, içindeki suyu bitirdik. Şartelimizi düşürdük. Elektrik yok, içinde de su yok. Hani siz de bak kendi başınıza kesinlikle ama kesinlikle kalkışmıyorsunuz ama bilin. Yani oldu evinize bir usta geldi falan filan, bunu bilin. Çünkü suyu bitirmedi mi değişecek olan parça değişeceği zaman buralar göl. Yani göl oldu göl olur. Şöyle bir ön kapağımızı indirelim. Yaklaşınız. Bak. Şimdi vaillant vuw'lardaki türbün bu. Bak paslanmış, küslenmiş, kilitlenmiş bir şeyler olmuş. Hani zaten ben burada hani ben gideceğim diyor. Türbün bu. Bunların okuyucusu bak şu arkadaki. Yani şu kablonun bağlı olduğu şey. Fakat bu tür cihazlarda yani Vaillant'ın vuw serisinde kesinlikle arızalı cihaz sıcak suda türbündür. Türbün nasıl değişir? Onu böyle muazzam muazzam detaylı gösteremem. Göstersem yanlış olur. Kombiciler sonra bana küfrediyor, sayıyor, sövüyor falan vesaire. Şimdi ben bunu bir sökeyim. Ondan sonra e, daha detaylı anlatacağım size. Al işte. Bak. Abi elemanlara bak. Şunu bak. Görüyor musun? Ucu yok. Bir ucu yok. Şöyle mi tutayım? Bak bir tane ucu yok.
Su,
Ya.
suç sende.
Bende ne bende abi?
Suç sende. Elemanlarını iyi yetiştiremiyorsun.
Şuna Allah'ını seversen ya arkadaş.
Ma iş bittikten sonra malzeme temizliği yapılır.
Bir de bir de şu.
Evet.
Bu olmadan bunu değiştiremezsin. Şimdi biz burada savaşacağız sayın abiler ablalar. Yani şu olmadan zor.
Öyle mi? Onun cihazın adı nedir? Söyleyeyim.
Türbün. Şimdi bunu açacağız ama iyi, iyi su gelecek.
Önce bir segmentini çıkarttınız herhalde. Sonra
Evet bak şimdi. Şimdi abilerim ablalarım bakın şu gördüğünüz zımbırtı, tamam mı? Bu dönüyor. Fakat su geçtiği zaman bu dönüyor, tamam mı? Fakat sağlıklı dönmediği zaman o da size daha demin size gösterdiğim şu kablo, yani şu okuyucu bunu tam anlamıyla sağlıklı okuyamazsa ne oluyor? Cihaz sanki sıcak su çalışmıyormuş gibi algılıyor. Şimdi buna bana bakıp ya bu sağlamdır kanısına varamazsınız. Çünkü bunun içerisinde manyetik şeyler var. Hani e, okuyucu haber veren manyetik bir demir gibi bir şey düşünebilirsiniz. O yüzden böyle bir derdimiz var. Şimdi tekrar bunu değiştiriyoruz. Düştü.
Yenisini takıyorsunuz.
Olsun. Vaillant vuw'larda veyahut da bak vuw serisinde sıcak su ise problem, dert, parça budur. Bunun ötesi değildir. Yani bunu neden söylüyorum? Bak buradan izleyen kombici abilere de sesleniyorum. Bunu neden söylüyorum? Abi şimdi Murat abi, tamam mı? Hadsiz geliyor herif. Yani kesinlikle isim vermiyorum. İşte ama sadece bu ya. Bunu iki dakikada değiştirip iki dakikada değiştiriyor. Peşinden sana dönüyor, diyor ki abi diyor anakart arızalı. Ne kadar? Bin lira. Yani <laughs> ya
Samet Bey, bizim daha önce başımıza geldi bu durum. Ee, bize kart değişikliği dedi.
he.
Mesela kayınbabamın başına da gelmiş. Biz bu kombide her seferinde her iki yılda bir kart değiştirdik. En sonunda siz geldiniz, bizi kurtardınız.
Bak şu an kamerayı da Murat abi tutuyor. Daha demin sektirdim ya Murat abi. Murat abi tutuyor.
Evet.
Eleman gitti.
Evet. Evet.
Dur şunu bir, bir saniye abi.
Bakın şu adresi arayabilirsiniz.
Sen...
Burada telefon numarası da yazıyor. Yani herhangi bir kombinizdeki problemde, sorunda Samet Bey'in arayabilirsiniz. Samet Bey bu işin ordinarus, profesör, dördüncü.
Bu arada Murat abiye para vermedim. Benim reklamımı yapmıyor yani, yanlış anlaşılmasın. Şimdi bak bunu takmak tam bir meşakkattir, tamam mı?
Hani anlaşmıştık? Bana iki bin liraya tıkladan para verecektin.
<laughs>
<laughs>
Vallahi para vermedim, yemin ederim bak. Abi kanal iki bin lira kazandı. <laughs> Şimdi bak bunu takıp, şimdi oradan ne kadar görebiliyorlar bilmiyorum fakat ama bak içeride içeride şey var.
Görüyorum çok ayna gibi çıkıyor telefonun da gayet iyi.
Sekmanın gireceği nokta var. Eğer sekmanın gireceği noktadan ileriye itemezsek hem su kaçırıyor hem sekman oturmuyor. Sekman oturmazsa zaten o iş olmaz.
Evet, şimdi abilerim ablalarım burayı biraz hızlandırdım. Şu an şeyi değiştirdik, türbünü değiştirdik. Şimdi sıcak suyumuzu verip e, sıcak su geliyor gelmiyor bir kontrol edeceğiz. Kapağı kaldırmadan önce su kaçağı var mı yok mu iyice bir bakmamız lazım. Bu arada sekman penseyi kıran benim elemanlardan kimse onu bana bulsun bu videodan sonra. Çünkü muhtemelen dükkana gittiğimde bunu unutacağım. Kimse bunun sorumlusu gelsin ya da yenisini alsın. Peşin peşin söylüyorum. Evet sayın abiler ablalar, şu an suyumuzu bastık. Türbünümüzü değiştirdik. Şartelimizi açıyoruz ve bir sıcak suyumuzu deneyeceğiz. Şöyle yapalım abi, sen bana bunu ver.
Tamam.
Şimdi abi sen oradan mutfaktan bir sıcak suyu, dur şimdi değil, bir cihaz kendine gelsin abi. Bir sıcak suyu aç bakalım şimdi sana zahmet.
Hemen açıyorum Samet Bey.
Bak. Sıcak su geldi. Ateşleme gelecek mi? Ateşleme de geldi. Yani buradaki sorun, problem, dert aynen bu şekildeydi. Şimdi abilerim, ablalarım, vaillant, vaillant vuw serisinin sıcak su problemi, derdi buydu. Bunun ötesi var mıdır? Tabii ki olabilir. Yani okuyucu da olabilir, N T C'de olabilir, anakart da olabilir. Yani her şey olabilir. Fakat bizim bu cihazdaki saptadığımız problem, sıkıntı buydu. Bunun dışında hani e, X bir şey çıksa emin olun onun da videosunu çekeceğim. Umarım ki faydalı bir e, video olmuştur. Yine adresleri şöyle bırakıyorum.
Sizlere zahmet dokuzdan sonra aramayın. Bizim hanımlar papaz oluyoruz. <laughs> Abi büyük papaz oluyoruz ya, yemin ederim. Adam arıyor on ikide biliyor musun?
Ama dün akşam, evvelki akşam eşim soğuk su gelmiyor, soğuk su gelmiyor.
Tamam sen ara.
Pardon, sıcak su gelmiyor, sıcak su gelmiyor.
Sen ara. Seninle zaten bir hukukumuz, hukukumuz hani bir şeyimiz var ama adam tutuyor.
Eyvallah. Eyvallah. Hı.
Örnek veriyorum Kars'tan.
Hı hı.
Gece on bir telefon çalıyor. Çocuğu da yeni uyutmuşuz.
He, anladım, anladım.
Ha ha. Alo işte benim kombi bozuldu internette gördüm. Ya abi mesaj at, ben dönerim. Vallahi dönerim. Sen bana bir mesaj at, ben size dönerim her türlü. Hatta yoruma at. Yorumda bile anında dönmeye çalışıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kumral Teknik. İyi günlerle.